Kaldığımız yerden devam ediyoruz şu anda. Havalar çok sıcak olduğu için, Manisa'da da aşırı derecede sıcaklık olduğu için ee, biz biraz A V M'de dolaştık. Soğuktu, serindi. Tolga geldi, Tolga gitti şimdi. Tekrar devam ediyoruz. Şöyle sol tarafa doğru gidelim. Sol tarafta şeyler var gibi gözüküyor. Hani toplar falan var burada, tamam mı kanka?
Top.
Ee, Tolga şu anda... Dur bir dakika.
Çok yabancı.
Aynen, Tolga şu anda bu oyuna yabancı. Ben bunu biraz öğreteceğim ona. Ee, bak şimdi kanka. Bu kısımlar tamam mı? Şuralar gösteriyor. Bu, buralarda şöyle döndürüyorsun, tamam mı? Oraya geldiğinde. Buradan sana top veriyor. Bak bir dakika şimdi geçelim. Şurası o hani eskiden vardı ya şey, neydi bunun ismi? Gondollar falan vardı. Gondolların orası herhalde. Yunus diyorlar. Aynen, gondolların orası. Geçelim bundan sonra. Abi memlekette en işlemeyen ana yol burasıdır. Bu, bu kaç birkaç günden beri burası işliyor anasını satayım. Doğru ilerleyelim. Hatta şu karşıdakini tekrar alalım. Şu karşıda tekrardan var. <laughs> Tolga, Tolga senle neler yapmıştık ya, değil mi arkadaşlar?
Ha.
Senle ne oyun videoları çekmiştik, tek git filan. Bu arada bu arada vlog kanalımın eskiden oyun videoları ve vlog vardı.
Ne oldu onlar hakikaten?
Şu anda o oyunlar tabii ki de siz göremezsiniz. Ee, gizlide. Silmek istemedim kanka. Hani o ileride bakıp hatırlayacağımız şeyler olacağı için o videoları silmek istemedim. Gizliye aldım. Şu anda o kanal, yani vlog kanalımız. Ana kanalda şu anda zaten şey, ee, Anormal oyuncular oyun videoları falan atıyoruz. Şurada köşede var bir tane diyor ya. Ya da ne yapalım biliyor musun? En güzeli. Eve giderken o taraftan geçelim. Şimdi bu tarafa doğru gidelim.
Evet.
Şurası neymiş? Bakalım burası ne? Gümüş ağacı o yukarıda. Tamam.
O çok şey.
Şeyde o. Manyazın tam üstüne.
Magnezyum üstüne.
Şu tarafa doğru gidelim kanka. Şurada ne yazıyor? Bu neymiş? Yu, yu, yine Yunus balığı. O tarafa doğru gidiyoruz şu anda.
Şu anda dört levelim aslında. Birkaç bir şey daha toplayabilsek beş level olacağım. Ve şurada yakınlar. Aa dur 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 gel.
Oldu.
Bir tane bulduk. Bir tane Pokemon bulduk. Zubat. elli sekizmiş. Tabii bu uçtuğu için sıkıntı. Şöyle kanka bak, böyle de yapabiliyorsun. Burada bulduğun için burada gözüküyor, anladın mı? Ama bu şu anda bizim kastırdığı için ekranımızı onu kullanmıyorsun. Anasını satayım. Ve toplar sınırlı, hani oralara gidiyorsun ya. Oradan şey almaya çalışıyorsun. Top çıkıyor onlardan.
Nasıl yakalıyor?
Böyle atıyorsun, üstüne çarpması lazım. Tabii ki de uçtuğu için. Arabalar da geliyor <laughs> yemin ediyorum.
Evet.
Şöyle kenara kaçılalım. Hadi çarp.
Ha.
Yes. Evet, bu şekilde alıyorsun kanka. Birkaç böyle sallanıyor, tamam mı? Çıkmaya çalışıyor.
Ekran gözüküyor mu?
Ee, evet o hayır gözüküyor. Kayıt alıyorum ama şu anda ben.
Ha.
Şu anda biz bunu hani şey yapıyoruz. Facecam olarak kullanıyoruz. Neymiş? yüz elli X P verdi. Okey. elli C P'si var. Tamamdır. Şimdi bir dakika, buraya yakınlaştıysak gösterirse çok iyi olur. Hani o tarafa doğru çıkmamıza gerek kalmaz. Şurada bir tane boss var kanka. Boss gibi bir tarz yani. Onu alman için beş level olman lazım ve Pokemon'larla savaşıyorsun onunla. Şimdi abi A V M'nin önüne de böyle gitmek çok saçma ya.
Ay, evet aynen çok azıcık kapatayım bunu.
<laughs> Yok kanka dur. Olmadı, çıkmazsa şu tarafa doğru gidelim. Şu anda bayağı bir gittik oraya da. Yok çıkmıyor kanka. Gel gel. Biz şu tarafa doğru gidelim. Oradan Yunus'umuzu alalım. Herhalde Saklıbahçe'ninkinin de var.
Var mı?
Neymiş burası? Ege Luna Park.
Bura.
Ege Luna Park. Aa bak şurada da bir tane bulduk. Burası açık alan. Bir sürü buluyoruz ya. yirmi beşmiş, fazla değil ama. Abi üstüne mi atacağım seni direkt? Yes, tamam aldık. Bakalım bunu alabileceğiz mi? Hani olacak mı? Tutacak mı içinde? Yes, tamam, okey. Bunu da aldık o zaman. Şimdi geriye kaldı. Heh, şu kenara gitmek. Sağ tarafımıza gitmek ki sağ tarafımızdaki Yüz Yunusu diye bir yer varmış. Ne kadar saçma. Eskiden burası Luna Park'tı. Luna Park kaldırıldı. Yüz Yunusu da zaten şeydi, gondoldu. Gondol.
O dediği yer. Bak şimdi kanka ilerliyoruz ya.
Evet.
Şu yuvarlak olacak bak. Aynen bak bunun gibi oluyor. Buna basıyorsun kanka. Şöyle çeviriyorsun. Top ve yumurta düşürdük. Bu yumurtaları da kanka ben sonradan anladım. Şuradan giriyorsun, tamam mı? Buradan ee, Pokemon diyoruz. Buradan yakaladığımız Pokemon'ları görüyoruz. Buradan da yumurtalarımızı görüyoruz. Şurada yumurtalarımıza iki kilometre yürümemiz lazım, tamam mı? Şu anda ben yüz otuz metre yürümüşüm. iki kilometre yürüdükten sonra bu açılacak. Ve burada bir sürü yumurta var. Bunlardan da Pokemon çıkıyor. Benim görüşüm daha yani yapamadım.
Ha.
Şimdi oraya yaptıysak burası da gözüküyor. Burası neymiş? Ege Luna Park. Tamam, burası zaten Ege Luna Park'ta. Araba geliyor. Yine yumurta düşürdük. Şimdi ee, şöyle biz bu tarafa doğru bakıyoruz. Şurası neymiş? Yüzen Yunus. Abi ne kadar saçma. Luna Park'ın burasında yüzen Yunus. <laughs> Aga oraya doğru gösterme istersen.
Manisa'da deniz yok. <laughs>
Abi aynen burası yani şu anda gördüğünüz alan, şöyle çek kanka.
Şurası yüzen Yunus'muş. Asfaltta yüzüyor.
Ha. Şu anda burası normalde Luna Park. Marmaris'te A V M olduğu için Luna Park. Şimdi kanka buradan adam çıkacak mı? Ha, buradan da şey çıktı işte tekrardan. Yüzen Yunus çıktı bir dakika. Şimdi şöyle Ford'a da yaslanalım. Polisi falan değil ama. Şu an polis şey kantinin önündeyiz de o yüzden. Tamamdır. Buradan da aldık. Ee, şimdi şöyle bir ilerleyelim. Ana yoldan yukarıya doğru döneriz kanka.
Saate bakayım yedi.
Şu anda şu anda beş bin beş bin <laughs> adım atmışım. Şimdi bu yoldan böyle gidelim. Sonra şuradan yukarıya doğru çıkalım. Belki de Pokemon avlayabiliriz. Belki de avlayamayız. Ama şu anda buraları çok açıklık olduğu için Pokemon avlamamız daha basit. Kanka yani demek istediğim şu. Şu anda bu benim, tamam mı? Yürüyorum ve kenarlarda bir dalgalanmalar var. O dalgalanmalar kanka benim radarım. Kenarlardan yürürken Google Maps'ten alıyor bunu. Google Maps, Maps'ten de hani adamlar böyle açıklık yerlere birkaç tane Pokemon serpiştirmiş. Bir sürü bini, bini geçik Pokemon mu ne var zaten. Ee, yolda giderken Pokemon rastlamak daha da basit. Hani boşluk olduğu için açıklık bir yerde rastlamak daha fazla yani. Şu anda Magnesia daha açıklık olduğu için ben şu anda daha fazla yakaladım.
Ha.
Burada. Burada neredeyse baksa altı tane falan yakaladım. Ama çarşıya giderken üç tane yakaladım.
Çarşı daha kalabalık.
Ve çarşıda hani açıklık fazla olmadığı için adamlar oraya fazla serpiştirmemiş. Hani yollar daha şey ya, arası kısa.
Anladım.
O yüzden şimdi şöyle gidelim.
Yes, bak burada da bir tane bulduk. Ana ya abi bunu yine şu mu ya? Zubat.
Boş ver, bunu yakalayamayacağım.
Abi bunu Abi bunu alma ya. Kaç bundan kaç. Abi bunu alma. on C P'si var zaten. Bizim elli, elli sekiz C P'nin şeyim ne var? Boşu boşuna e, C P'si güçlü herhalde şu anlık aga.
C P ne?
E, bilmiyorum çünkü beş level olunca hani onlarla savaşacağım ya. Pokemon'larla.
Hı.
C P ona yarıyor. E, bir de kanka şöyle bir şey var. Toplar paralı. Bu Pokemon'u atıyorum ya.
Paralı.
O toplar paralı.
Evet.
Ve sayılı. yüz tane mene veriyor başlangıçta. Zaten atamıyorsun filan, on tanesi baştan gidiyor. Bu bir kesin. Şimdi şuradan gidelim kanka. Benim babaannemin oradan geçelim. Orada daha fazla. Sanki hareketlenmeler daha fazla.
Benim kolum ağrıdı yalnız. Şöyle geçsene sen.
Aynen öyle geçelim, tamam. Şimdi ee, istersen selfie çubuğumuz da var. Selfie çubuğunu da çekebilirsin.
Yok. Çok saçma yolda böyle gidiyoruz.
Şimdi kanka. Şurası neymiş? Taksi olması lazım. Çanakkale Şehitliği. Tamam, okey.
Ha.
Şehitliğin orada da var. Şurası ne? Çanakkale geçilmez. Abi Çanakkale geçilmez. Şu Çanakkale şurada zaten de. Şu anda işaretlediğim alanda. Ama buraya bir tane koymuş. Yani buralara gidiyorsun ya. Top veriyor buralar sana. Döndürüyorsun ya.
Hı hı.
Pa- Paralı ama o toplar hani biterse, gezdiğin yerlerde biterse yani.
Paralıydı topla.
Ee, şöyle diyeyim ben sana.
Hı hı.
Şu anda benim görüşüm bu geçtiğimiz yerlerden başka gün tekrar gelip toplayabiliyorsun. Şu anda bunu anladım herhalde. Ben çünkü buraları daha önceden toplamıştım.
Abi bir oyunu araştırsan.
<laughs>
Bence.
Aa, şu anda yani oyun çok tutuluyor. Acayip derecede tutuluyor. Ve ilgi çok fazla. Hani ee, şey soruyorlar. Türkçesi çıkar mı?
Hı hı.
Türkçesi çıkma ihtimali aslında <laughs>
Mükemmel.
Türkçesi babaannem yok. Türkçesinin çıkma ihtimali yüksek gibi. Ama bu bize bağlı. Pokemon, Pokemon severler eğer çok tutulursa bu oyun, Pokemon ee, yani Nintendo yapımcısı kimse, Nintendo'nun çünkü ee, Türkçe desteği verebilir. Bu zamana kadar Türkçe destek vermemiş Nintendo.
Doğru. Evet.
İşte bunda da verme ihtimali bir nebze var. Tutulursa.
Şu an.
Tutulacağını sanmıyorum. İnsanlar yürümeyi pek sevmez ama.
Ama abi şu anda baktığıma göre, ha bir tane şunu da yapalım. Döndürelim. Dur bir dakika, titredi. Kesin burada. <laughs> Daha ilk günden bin beş yüz, tamam bu şey. Çekilişe katıl diyor. Ee, şu anda insanlar bunu seviyor. Hah, dur burada bir tane şey buldum. Bird. Kuş bulduk.
Etrafa bak.
Tam ters, ters yapıyor şu anda da.
Biliyorum, etrafı göster.
Abi kuş kaçtı. What the fuck. Şimdi şurada alana doğru gidelim. O radar zaten oraya yetişir. Şöyle bir çapraz git.
Bak burada vardır.
Aynen. Burası full açıklık ama içeri de girin, bunun içine de girilmez yani. Şu anda zaten çukur.
Çukur var aga.
Ha, şununla toplayalım kanka, şöyle yukarı doğru çıkacağız.
Ha.
Çanakkale Şehitliği şu anda burası gözüküyor. Gösterir misin?
Oh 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 oh. Burası Çanakkale şehit.
Aynen. Şuraya göster. Şurada Çanakkale Şehitliği.
Burası da Çanakkale şehitliği.
Şu tarafta. Tamam yürü kanka. Burada neymiş? Burası da Çanakkale Şehitliği de ağzımın ortasına bir tane gömeyim. Şehitler anıtı.
Anıtı. Neresini gösteriyor?
<laughs> Olduğu yeri gösteriyor.
Tam doğru gösteriyor.
Doğru gösteriyor da birader. Biri orada, biri burada. Biri şurada. Ha, burada da bir tane şey varmış.
Oh.
Ee,
Dur şöyle bir şey.
dört tane top aldık. Şurada da şu varmış. Bunları tabii ki de oynamam için beş level olmam lazım. Şurası neymiş? Böyle yukarı doğru çıkacağız. Hitabe. Hitabe orada bir de.
Güzel.
Abi Google Maps acayip çok iyi şey yapmış ya. Çok efsane yerleri tutturmuş.
Nokta atış.
Şimdi buraları toplayalım. Buralar zaten bir epey videomuzu aldı. Topladıktan sonra herkes kendi evine.
Şurasını göstereyim.
<laughs> Şu anda Çanakkale Şehitliği'nin anıtını, şehitliğinin yanındayız.
Yanındayız.
Bak hitabe de şurası.
Bir tane bura.
Hitabe burası ama şu anda hitabe şu, şu anda işaretlediğim yerde. <laughs> Abi Google Maps'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Oğlum adamın işi gücü yok. Bunu mu şey yapacak?
<laughs> Şu anda gidiyoruz, gidiyoruz bakalım. <clears throat> Dibine geldik ha. İnşallah saldırmaz bu bize.
Şimdi biz ana yola çıktık. İnşallah senin sesini alır. Benim sesimi buradan şu anda alıyor. S O S S alo. <laughs> Şu anda oradan da senin sesini alıyor kanka. Ha bilmiyorum hangisi daha ne çıkarsa onu alacağım.
İkisini de tutacağını sanmıyorum, ben bağırayım.
Şu anda aynen şu anda rüzgar yüzünden ikimizin mikrofonu da sarsılıyordur. Yani vuuu <laughs> diye ses gelir.
Oturalım azıcık, ben yoruldum.
Tamam kanka, şuraları da toplayacağız zaten, otururuz.
Bakayım.
Saat yediye iki geçiyor şu anda.
Aynen.
Ve şu an zaten hani bunu gezmek için çok güzel abi aslında.
Aynen, yürümeyi sevenler için hep eğlence olur.
Hayır biz zaten yürüyoruz aslında.
Böyle açıklık alanda yürümüyorum oğlum, ben yolda yürüyorum.
Şu anda yürüyoruz.
Bayağı
<laughs> Biz bildiğin yani alanda kenara kaçırıyorum ben. Bazen koşturuyor ha. Ha, şuraya geldik hemen buraya da. Hitabe bak, hitabe göster.
<laughs> Hitabe.
Hitabe nerede kaldı?
Bu tarafta. Hitabe burada.
<laughs> Güneşten gözüküyordur şu an orası zaten.
Google Maps burada olduğunu iddia ediyor.
<laughs> Oradaki çukurda olduğunu iddia ediyor.
Bence haklı.
<laughs>
Belli olmaz.
Şimdi ilerleyelim. Abi şuradaki, şurada çimenliklerde benim çok anım var. Eski sevgilim var.
Bunu mu anlatacağım?
<laughs> Yok anlatmıyorum kanka.
Bunu mu anlatacağım burada?
Eski sevgilim dedim bitti. Kar yağıyordu tamam mı? Hiçbir şekilde kar yağmaz ya.
Hayatta ya ama.
Kızla iddiaya girdik bak, kar yağar yağmaz. Ben dedim, ben dedim sinemaya gidelim. Ben dedim bak dedim iddiaya girerim dedim, yağacak.
Evet.
İçime geldi yani böyle bir duygu, yağacak diye geldi.
Romatizmalarını.
Heh. Dizim ağrıyor <laughs> ya.
Romatizmalarını al.
Geldi içimden, tamam mı? Şunu da alalım.
E.
Abi çeşme gösteriyor. Çeşme. Abi burada da çeşme var. Pardon, pardon.
Al işte.
<laughs> Kızla iddiaya girdik. Sinemanın yarısında çıktık. Hani şey, ben çıktım. İkinci yarıya girmeden. Tuvalete girdi, giriyordum, bir baktım herkes cama üşüşmüş. Bir baktım kar yağıyor. Tutmuş. Ha güldüm bak.
Manisa için büyük bir haber.
Bak bir de güldüm bak. Kahkaha attım. Ama içinde herkes bana baktı. <laughs> Sonra aga, ben buna çaktırmadım. Girdim, sinema izlememize devam etti. O zaman da kardeşim diye bir tane vardı. Anasını satayım gidemedim aşk filmine gittik. Aşk filmi değildi aslında da. Gittik. Full velet.
Gülmeye kalkacağız. Bomboş yerde biri kahkaha atıyor veletler ya. Sinirimizi bozdu. Güleceğim, gülemiyorum. Hani gülecek yerde gülecek yerde gülünmüyor burada. Çocuklar gülüyor, sinirim bozuluyor. Burası neymiş? Burayı biz alamayız ya. Turuncu Dino. Abi Manyazın içine vermiş turuncu Dino'yu.
Nerede bakıyorsun?
Şu anda doğru aslında. Şuradan yol ayrılıyor ya. Doğru. Şu an doğru yani. Şurası neymiş karşı taraf? Ne yazıyor bakalım. Yunus. Abi Yunus nerede? Burası nerede? Sağmaydık. <laughs>
Boş ver.
Bu kadar diyorum, sağmaydık.
Bak gümüş ağaca geldik.
Ya dur, üstü, üstümüzde bir tane Hobbit var.
Gümüş ağaca bak.
Hobbit mi?
Gümüş ağaca bak.
Oo, Wild. Kanka o kamerayı bize göster ya.
Kolum ağrıyor.
Tamam, öbür taraftan göster ama.
Ensemizi mi çek?
Ha? Tamam, şöyle göster. Atalım. What? Yes. Great. Nice. Nice clean. <clears throat> Aldık mı aldık. Okey. Paras. altı yüz on X P. Şimdi sen nerelere gittin usta? Biz daha yürümedik. Ha, şöyle yapacağız. Tamamdır. Go.
Gümüş ağaç diyordum.
İstersen elin yorulduysa ben de tutabilirim.
Nasıl tutayım?
Ben tutayım.
Yok yok yok.
Bak şimdi kanka. Şu anda biz buradayız ya. Şuradakini hayatta sevsen alamazsın. Karşıya yola geçemeyiz. Karşıya göster istersen. Orada demirlikler var. Sevdin sen hiç geçemeyiz oraya. Ta oradan en arkadan geçemeyiz.
Altında öyle.
Aa, burada da bir tane buldum.
Şuradan geçelim. Ne bu?
Big Cake. Bunlar fazla çıkıyor zaten.
Ne yapayım?
Bak şurada C P'ler yazıyor bak. Şurada top sayımı yazıyor. yetmişti. yetmişti. yüze çıkmış bak. Onları topla topla. Bakalım. Herhalde bu e, X P'ler atışına göre de belli oluyor.
Ok. Şimdi yandaki açılım açılmıyor. Tamam, devam edelim. Şu son olarak da şuradakini alalım. Burası neresiymiş? Şelale havuz.
Ya.
Şelale havuzların bütün hepsini geçtik. Şelale havuzu orada gösteriyor.
Ya.
İkinci şelale havuzu. Birinci şelale havuzu. İkinci şelalenin havuzunu oradan gösterdi. İkinciyi de burada gösteriyor. Şu anda burada gösteriyor.
Olabilir yani. <laughs> Neden olmasın?
Şuradan aşağı ineceğiz şimdi.
Oraya mı dönüyoruz?
Aynen kanka. Aynen kanka. Aa, abi aslında aşağılarda çok var gösteriyor da. Aşağıları biz topladık yine çıkmış. İşte oyun böyle bir mantık. Anlayabiliyorsun değil mi? Abi burada da bir tane çıktı.
Ya iyi işte.
Abi yine mi bu?
Ya geç geç boş ver.
Sürtük bu ya. <laughs> C P C yirmi dörtmüş, iyi, bunu satarım ama ben.
Geç geç boş ver.
Dur bir dakika. Of. Prolog akıyor ya.
Lan yüzde yüz tutacak.
Hayır, zıpla, zıplasaydı tutmayacak. Tamam, bunu da aldık, okey. Bir sürü Pokemon oldu, lanet olsun, ben bunları bir de düzelteceğim. yüz X P verdi. O kadar fazla iyi bir şey değilmiş bu.
Tamam. Kediye benziyor.
Aslında şuradakini alabiliriz. Zaten onu çok yakınlaştı. Şuradaki hani şu yukarıda hani bir ağaç vardı ya, onun şeyi.
Kuş ağacı mı?
Ha, aynen. Aynen.
Kuş ağacı
Tamam o zaman. Şimdi bu şuradaki de gidelim, onu da alalım. Videomuzu sonlandıralım. Çünkü aa dur, bir tane daha kuşumuz buldum. Abi.
Basamıyorum.
Abi bu ne?
O kadar pro basamıyorum bile.
Abi bu yükselmiş bu Evolve.
C P C o güzel kaçıyor.
Abi yukarıda ya bir de atamıyorsun. Aldım. Tamam, attım attım. Okey. Sıkıntı yok. Aldık.
C P'si belli değil diyordum.
Bakalım. altı yüz X P verdi. C P bak Evolve
İyi
yüz altı. Abi. Şu anda en yüksekleri bu.
Benim uğrum değil ya.
Bir dakika bak bak. Şu andaki en yükseği bu Pokemon. yüz altı. seksen üç. Arkasından doksan dört takip ediyor.
doksan dört var.
seksen üç takip ediyor.
elli sekiz var.
elli sekiz ta-, yok, altmış üç takip ediyor. elli sekiz.
Gördüm elli sekiz. kırk altı var.
Abi kırk altı. otuz dört. Abi arı geldi. Lanet olsun. Arılardan nefret ediyorum. Abi bir nokta bir kilometre yüz otuz metre yürümüşüz. Yani biz buradan eve gidene kadar ben bu yumurtayı da çıkarım.
Şimdi.
Pokemon mu arıyorsunuz?
Aynen abi. Hem video çekiyoruz.
Buldunuz mu?
Aynen bulduk şu anda. Burada bir tane daha var.
Jigglypuff mı?
Evet.
Biz de bulduk ondan ya. Kaçmış onun gücü?
seksen üç.
Bizimki yüz otuz çıktı.
yüz otuz mu? Biraz önce şey çıktı. Evolve, o kuşlu anem vardı ya abi. Onun Evolve'u çıktı. yüz, yüz kaçtı? yüz üç müydü?
yüz altmış değil mi zaten? Yok lan.
Bu A V M girişi tarafından.
Burada.
Ee, şurada köşede çıktı şimdi. Bu da.
O zaman onu kaçırdık.
Atamıyorum, sinir oluyorum ya.
Sakin ol, ürkütme hayvanı, dur.
Hı. <laughs>
<laughs> Tamam aldık. Ya biz de şey böyle çıkalım dedik. YouTube'da videolar çekiyoruz biz de işte bu oyun için. Aa kaçtı. Tamam, tekte aldım bu sefer.
Ha.
Bakalım.
Hadi rastgele.
Sağ olun abi, size de.
Eyvallah abi.
<laughs> Bak işte çok arayan var böyle. Ne oldu ki ya şu anda?
Kaçırdık diyor biz de. <laughs>
Şu anda.
Filana.
Oo, ne yapıyorsun kardeşim? İyidir. Abi şu anda oyun durdu.
Çok güzel. Almayacaktın onu.
İçine alamadı. <laughs> Abi. Şu anda burada ben o şeyi yeri tutmuştum da. Neyse dur bir, biz bir videoyu durduralım var öyle şuradaki. Şu anda beş level olduk. beş level olduk.
Çok olmuş.
Şelale havuzu görüyorsun değil mi kanka? Abi.
Onlar ne lan?
Şu parçalar yeni geldi. beş level olduk ya. Yükseltme herhalde bunlar.
Revive diyor.
Şunun C P'sine bakalım. Biraz öncekini yakalak mı? Ona bir bakalım. C P'si on dört. Geç kaç.
on dört.
Gerek yok. Bakalım şeyimiz ne olmuş? Pokemon'umuzu almış mıyız? Almışız.
seksen üç güzel.
Bakalım ne kadar yürümüşüz yumurtamızın çıkmasına.
bir nokta bir.
yüz otuz hala aynı. Neyse.
Ah, hadi veda konuşuruz.
Aynen. Pokemon Go videoları gel gelebilir. Çünkü biz dışarılarda çok dolanıyoruz.
<laughs> Çok itici.
Çok geziyoruz. Evde aynen. Evde durmayı sevmiyoruz. Pokemon avlamayı. Biraz önce de Pokemon avlamaya çıkan abiler gördük. Ee, <clears throat> bu oyunu çoğu kişi bak. Çoğu kişi takip ediyor bak. Mesela iki yüz elli tane Pokemon tutabiliyormuşuz.
İsimlerini falan değiştiriyorsun kanka, öyle. Yani oyun böyle. Oyun güzel. Vloglardan da bazıları bilir. Çünkü vloglarda çok bahsettim bu oyunu. Ama vloglardan önce gelecek bu <laughs> video. Saçma olacak. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki Pokemon Go videolarını görüşmek üzere. Açıklama kısmından diğer oyun videolarının linkini bulabilirsiniz. Senin istersen sosyal hesaplarını koyarız. Alttan bulabilirsiniz. Ee, sen bir şey demek istiyor musun kanka?
Yok. Kalsın.
Tamam o zaman. <laughs> Bir sonraki e, Pokemon Go videolarında görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.
Görüşürüz.